Maalesef Adana ne ilkti ne de son ama artık biz son olmasını istiyoruz. Adana'daki yurt yangınının ardından gözler özel yurtlara ve devlet yurtlarına çevrildi. Örnek bir yurt nasıl olmalı? Yurtlarda iş güvenliği anlamında hangi önlemlerin alınması gerekiyor? Muhabir arkadaşımız Sultan Akten şu anda Yenibosna'da bir özel okulun yurdunda, yanında da bir konuğu var. Sultan'a dönelim. Bir öğrenci yurdu A'dan Z'ye nasıl olmalıymış hep birlikte görelim. Sultan, sözü sana bırakıyoruz.
Mehmet Aydın, Adana'da bir yurt yandı ve aslında hepimizin yüreğine ateş düştü. İlk değildi, dileyelim ki son olsun. Ama aslında hem yurtlarda hem diğer kurumlarda ne gibi önlemler alınması gerekirdi? Bu soru aslında hepimizin kafasını kurcalar oldu bugün ve biz Yenibosna'da bir özel kolejin erkek öğrenci yurdundayız ve yanımda da bir iş güvenliği uzmanı var, Cüneyt Şahin. Hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi Cüneyt Bey, şöyle başlamak istiyorum öncelikle. Yangın merdiveni çok tartışıldı o yurdun. Yangın merdiveni nasıl olmalı? Onunla başlayalım. Kapısı kilitliydi, değildi dendi, kilitli olmadığı açıklandı falan. Ama aslında yönetmeliğe de uygun bir e, yangın merdiveni değildi herhalde o da, değil mi? Kapısı açık olsa bile. Çünkü e, alanı açıktı, dış alanı açıktı, dumanı içeriye alıyordu.
Evet, ben öncelikle e, vefat eden e, öğrencileri, ben öncelikle e, vefat eden e, öğrencilerimizin ailelerine başsağlığı diliyorum. E, bir daha olmamasını Allah'tan e, temenni ediyoruz. Yurtlarımızda öncelikle e, bu tip olaylarda zaten e, bizim e, yangın yönetmeliğimize Türkiye'nin e, bu kapıların ve yangınla ilgili şartların neler olması gerektiği belli.
Biz uygulamalı görelim.
Evet, biz görelim.
Şimdi sevgili seyirciler, arkamızda bir yangın merdiveni var ve onun kapısı var. Bir yangın çıktı Cüneyt Bey.
Evet.
Öğrenciler panik halinde.
Evet.
Ne yapıyorlar, o kapı nasıl açılıyor? Hemen gösterelim.
Öncelikle öğrenciler öyle bir yangın anında e, karbon monoksit yukarı e, havadan hafif olduğu için öncelikle e, sürünerek buraya kadar gelip mümkünse eğer duman varsa ortamda eğilmeleri lazım.
Eğiliyoruz, sürünerek, sürünerek bu şekilde sevgili seyirciler, bu şekilde sürünüyorsunuz.
Evet. Eğilmeleri lazım. Evet. Burada gaz varsa kesinlikle ayağa kalkmadan, çünkü karbon monoksit yukarıya çıkıyor, aşağısı daha temiz olduğu için buraya gelerek bunu tek butonla, bu kapı zaten bunun böyle olması kanunen bir gereklilik.
Peki geldik kapıya.
Bu kapının yanmaz olması yine e, kanunumuzda zorunluluk ve tek butonla açmaları lazım.
O panike ittik ve açıldı.
Ve tabii bu alanın da e, tamamıyla korunmalı, aydınlatılmış bir, yanmaz bir alan olması gerekiyor.
Şimdi kameraman arkadaşım Yasin'den rica edeceğim.
Tabii bu, bu kapının tekrar kapanması lazım doğrusu.
Evet, biz şöyle içeri doğru girelim. Yasin gir içeriye Yasin. Arkamızdan sevgili seyirciler bu kapı kendiliğinden kapanacak. Neden? Neden? Çünkü
Çünkü bu alana tekrar e, dışarıda yangın olduğu için bu alanın zaten özel izole edilmiş bir alan olmasını istiyor itfaiye.
E, bu nedenle bunun kapının tekrar kapalı olması en uygun olanı. Çünkü bu alana tekrar duman girerse burada da yine zehirlenmeler oluyor. Çünkü yangının en büyük zarar verdiği nokta bu gazın zehirleyerek karbonmonoksit insanları e, yürüyemez hale gelmiş zehirlemesi.
Peki burada bir detay daha dikkatimizi çekiyor. Bakın yere şimdi topuğumla vuracağım. Zemin demir.
Evet, yanmaz boyayla boyanması lazım. Yanmaz. Burası yanmaz. Bu bina alanının yangından korunaklı ve yangının geçirmemesi lazım. Evet.
Aydınlatmamız var. Zemin demir, merdivenler demir, parmaklıklar demir, bütün e, aslına bakarsanız kolonlar da demir burada.
Evet.
Ve biz şimdi içeriye gireceğiz tekrar.
Evet.
Evet, peki güvenlik anlamında kilitlemek durumunda kalsaydık ne yapacaktık bu kapıya? Hemen onu da bir mandal göstermiştiniz az önce seyircilerimizle de.
Bu kapının zaten diğer bir özelliği içeriden açılabilmesi, dışarıdan açılmaması.
Yasin yakına gel.
Burada zaten bir, bir mandal var gördüğünüz gibi. Bu dışarıdan zaten herhangi bir şekilde kilidi yok. Sadece içeriden açılıp kapanıyor ve açılıyor.
Tamam.
Bu manada güvenli.
İçeriden de yine mandalıyla kilitleye de biliyorsunuz.
İçeriden dışarıdan açılmıyor kesinlikle. Evet.
Sadece yangın merdiveni mi? Elbette ki hayır.
Sadece tabii ki yangın merdiveni değil. Ee, diğer bir şey yangınla ilgili kişilerin e, bununla ilgili bilinçli olması lazım. Yaşayan, öğrenci, çalışanlar. Ee, en önemli e, bu konuyla ilgili mücadelede yangınla ilgili mücadele edeceğimiz e, ekipmanlarımızın düzgün, bakımlı ve yeterli olması lazım.
Yangın dolabı.
Bunlardan birisi,
Şimdi bu önemli bir detay. Yasin bir bana müsaade et, ben onu oradan çıkaracağım. Sevgili seyircilerimizle de paylaşalım. Şimdi şöyle koyalım. Yasin gel. Bunun kontrollerini ne kadar zamanda bir yapıyoruz? Hangi kaşelerden dolu olduğunu anlıyoruz. Onları bize anlatır mısın?
evet, bu öncelikle gördüğümüz gibi bu kuru, e, bu kuru kimyevi tozlu bir söndürücüdür. Bunlar çeşit çeşit, her yangına uygun. Bu genel her yangına uyan bir kimyevi tozlu e, söndürücü. Elektrik yangınlarına tabii ki doğal e, C O ikili dediğimiz karbondioksit söndürücüler daha uygun. Ama bunu da kullanabiliyoruz. E, bunda burada bir basınç göstergesi var.
Şimdi burada iki tane damga var.
Bu basınç göstergesi normalde olmalı. Ne az ne çok olmalı. Çünkü sonuçta bu da basınçlı bir tüptür. Yine bunun yerinde aylık olarak bu e, basınç göstergesi çalışıyor mu? Buradaki e, başka yönünden sıkıntısı var mı diye ayda yerinde kontrol edilmesi gerekiyor. altı ayda bir yine e, yangın firması, e, bu bunun bakımını yapan yangın firması bunun bakımını yapması lazım. Yine dört yılda bir içindeki komple e, köpüğü, şey, kuru kimyevi tozunu değiştirip yeniden basılması lazım. Basınç testini yapması lazım.
Bu tüp için iki bin on yedi yılında bir daha kontrol mü gerekiyor?
Evet, evet. İki tane yeniden kontrol edilecek.
Peki e, hemen şöyle dolabın diğer tarafını
Tabii. Bunlar tabii, bunları da tatbikatlarla yıllık zorunlu yangın ve acil durum tatbikatlarla nasıl kullanacağını insanların bilmesi lazım.
aylık kontrollerinde yapıldığına dair yine burada çetelesi tutulmuş, hepsine tik atılmış ve burada bir dolap daha var.
Evet, evet, şöyle checklistler var bakın. Evet, evet. Evet, aylık checklistleri var. Ve yine e, Bu tabii büyüklüğüne göre yurdun. Her yerde olmaya da biliyor. E, yangın dolabı. Bunun da, bunun da genel kontrollerini yapılmış olması ayrı. Bu çalışıyor mu?
Hortumlar delik olmayacak değil mi?
Hortumları delik mi? Yine ayda bir kontrol edip bakılıp çalışıp çalışma bakılması lazım. Tabii bu da sadece genel çalışma bakılması lazım. Tabii bu da sadece genel yangınlara uygun bir söndürücü. Tutup bir elektriğe, bir yağ yangınına bunu e, kullanamıyoruz. Sadece ama bu kuru kimyevi bütün yangınları kullanabiliriz. Bu daha o yönde güvenli. Çünkü bu da bir önemli bir nokta. Yani eğer hangi yangına, hangi hangi söndürücüye müdahale edeceğini bilmezseniz daha vahim sonuçlar da olabilir. Bir pano yangınına, elektrik panosuna su sıkarsanız su bir iletkendir. O kişi anında ölüme götürebilir veya yağ yangınına su kullanırsanız yangın çok çok daha büyür. Bunlar da önemli. Bunları da bilmek lazım. Yani kişileri, bireylerin bilinçli olması da çok önemli burada yaşayan.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cüneyt Şahin.
Rica ederim.
İş güvenliği uzmanı Cüneyt Şahin'di konuğumuz. Bir kere daha çok önemli olduğu için vurgulamak istiyorum, altını çizmek istiyorum. Bu bir yangın merdiveni. Bir yangın çıktı. Yasin gel benimle. Bir yangın çıktı. Bana dön Yasin, bana dön Yasin. Geldiniz, ayakta durmuyorsunuz. Aşağıdasınız. Mümkünse emekleyerek ya da oturarak kapıya kadar gittiniz. Ve o kapı hemen siz ittiğiniz zaman açılacak. Eğer doğru şartlarda yapılmışsa ve siz kendinizi dışarıda bulacaksınız. Gel Yasin. Ve kapı tıktan sonra arkanızdan tekrar kapatılacak, kapanacak, duman girmesin diye ve aydınlatması olması gerekiyor. Zemininin demir olması lazım ve üzerinin yine yanmaz boyalarla boyanması lazım. Parmaklıklarının demir olması lazım ve hatta merdivenlerinin de demir olması lazım ve de kilitli olmaması lazım ki daha fazla can yanmasın diyelim Mehmet Aydın ve sözü tekrar sana stüdyoya bırakalım.
Sultan Akten çok teşekkür ediyoruz. Yanındaki uzman konuğunla İstanbul Yenibosna'da özel bir yurdun nasıl olması gerektiğini anlattım. Bir kez de biz tekrar edelim. Yani yangın merdiveni çok önemliydi. Tabii çalışanların bilincine özellikle vurgu yapılıyor. Ee, tabii ekipmanların nasıl kullanılacağı ve o ekipmanların desteği de çok önemli. Aynı zamanda yangın tedbirlerinin de hangi amaçla nasıl kullanılacağı çok önemli. Tabii İstanbul Yenibosna'daki e, örnek yurdu gördük. Tabii örnek yurt bununla sınırlı değil. Şimdi bir başka örnek yurtla e, sizlere göstereceğiz. O örnek yurt da çok önemli. Tabii Adana'daki e, alınmayan önlemler nedeniyle on iki canımızı kaybettik. Peki kurallara uygun bir yurt nasıl olmalı biraz önce gördük ama şimdi de Tokat'tan, Anadolu'dan bir başka örnek getirelim ekranlarınıza. Sonrasında üzerine konuşacağız.
Adana'da bir öğrenci yurdunda yaşanan yangın faciası sonrasında gözler öğrenci yurtlarına çevrilmiş durumda. Öğrenci yurtlarında olası bir yangın veya deprem anında alınabilecek, öncesinde alınabilecek tedbirler hayati önem taşıyor. Bugün de Tokat'ta bir özel öğrenci yurdundayız. Ne gibi tedbirler alınmış sizler için e, yurt işletmecisi Ali Osman Bey'e soracağız. Evet efendim, bize bir
Efendim, efendim e, konuşmama başlamadan önce Adana'da yaşanan yangın faciası sebebiyle hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve işletmeye başsağlığı diliyorum. Yaralı olan kardeşlerimize de Allah-u Teala acil şifalar ihsan eylesin. Bu e, temenniden sonra e, yurdumuz Milli Eğitim'e bağlı özel bir yurt. Ben yurt müdürüyüm. İsmim Ali Osman Koç. Efendim e, yurdumuzda yangına karşı tedbir olarak alınmış olan e, şeylerden, tedbirlerden bir kısmı e, inşaat aşamasında alınmıştır. Bunlar mesela yangın alarm sistemi olmazsa olmaz. Burada e, ben isterseniz göstereyim. Şunlar yan, yangın e, esnasında alarm verir. Bir de her odada e, dumana hassas e, algılayan, dumanı algılayıp alarm verdiren her odada bir e, sensörlerimiz var. Yangın sensörlerimiz var. Onu da arz etmiş olayım. Ondan sonra da e, itfaiye gelinceye kadar bir yangın esnasında e, söndürme faaliyeti yapabileceğimiz yangın hortumları var. Aşağıda ben onu da size göstereyim efendim. Aşağıda dört tonluk su depomuz var. Su depomuz da hidroforlarla su pompalanıyor. Yangın esnasında her katta bu sistem var. E, bu sistem bizim elemanlarımız tarafından faal hale getiriliyor. Ee, yine bunların yanında yangın söndürme cihazları var. Her katta yangın esnasında öğrenciyi yönlendirecek yönlendirme levhaları var. Ee, çıkışı gösterecek, çıkış kapılarını gösterecek levhalarımız var. Çıkış kapıları e, gene mutlaka şey olmalı, dışarıya açılır olmalı. Bakın kapılarımız yangın kapıları e, gene mutlaka şey olmalı, dışarıya açılır olmalı. Bakın kapılarımız yangın e, kapılarımız dışarıya açılıyor. Efendim e, bu yangın merdiveni. Öğrenciler buradan giriyor, yangın merdiveninden aşağı iniyor. Aşağı indiği zaman bir toplanma alanımız var bizim. Öğrencilerin toplanma alanı e, bizim yurt bahçemiz var aşağıda, orada topla, toplanıyor. E, yurttan çıkış kapısı da dışarıya açılıyor.
Efendim, e, bunun yanında alınması gereken tedbirler e, şunlar. E, her yurtta sene başında bir yangın kurtarma ekibi kurulur. E, efendim yangın söndürme, kurtarma gibi e, bu şeyler e, muhakkak teşkil edilir. Elemanlar e, ilimiz e, Sivil Savunma Müdürlüğü tarafından zaman zaman kurs almış elemanlardır. Ne yapacağını bilirler. Efendim, bunun haricinde biz zeminlere halı döşemedik. Ondan genellikle kalebolurdur e, zeminimiz bizim. Bir de odalarda yanmaya, patlamaya elverişli olan e, maddelerin e, taşınmasına, kullanmasına müsaade etmiyoruz. Bunların da zaman zaman ilgili personel tarafından kontroller yapılıyor.
İşte bu da Tokat'tan örnek bir yurttu. Bu yurtların Allah sayısını arttırsın. Yapanlar